Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi üç Eylül iki bin yirmi üç beş dönüm ceviz bahçesi kuracağımız yerdeyiz. Rakım üç yüz doksan. Şu an e, ceviz bahçesi kurulumu için toprak hazırlığı yapıyoruz. Ve bu ilk hazırlıklarımızdan ilk öncesi, birincisi dip kazanla derin patlatma. Burada otuz kırk santimin altındaki sert zemini kırıyoruz. Bu ileride e, cevizlerin kök gelişimi sırasında daha rahat sürgün yapabilmeleri, kök gelişimi yapabilmeleri için e, gerekli bir çalışmadır. iki üç yaşında, dört yaşındaki cevizler sürgünleri yumuşak bir zeminde daha rahat yapabilmesine olanak sağlayacaktır. Şu an gördüğünüz gibi aralıklar da hemen hemen seksen santim falan. Traktör bir gidiş bir gelişte aynı tekerleğin üstüne basıyor. Aralar bu civarda olması gerekiyor. Çok açık olması iyi değil. Bu şekilde hazırlığımızı tamamlayacağız. Bundan sonra da kepçe getirip fidan çukurlarımızı açacağız. Tekrardan görüşmek üzere.